Günün ayet, hadis ve vecizesi. Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Umulur ki hoşunuza gitmeyen şeyde sizin için hayır vardır. Bazen de sevdiğiniz bir şey sizin için şer olur. Bakara suresi iki yüz on altı. Hadis meali. En üstün sadaka aç bir canlıyı doyurmandır. Cami-i Sagir No yedi yüz kırk bir. Buradan katreler. İnsanlar kainat sergisinde teşhir edilen garip, acip kudretin mucizelerini görmek ve mütalaa etmek için Sultan-ı Ezeli tarafından gönderilmiş mütalacılardır. Şualar altı yüz kırk dokuz.